Şimdi bak kısaca her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyor. Kanka biz şimdi bir tane araç kategorisi seçiyoruz. Biz az önce seçtik zaten. Sports Klasik var ya. Onlardan herkes istediği bir tanesini alıyor kardeşim. Ben Discord'da duyuru kısmına bir harita attım. Oraya geliyoruz arkadaşlar. Herkes arabalarını tanıtıyor. Daha sonra puanlama yapıyoruz. Kazanana da honor veriyoruz. Saygı veriyoruz. Bir de benim Discord'da varsanız Car Meet Yıldızı rolü veriyorum, o kadar.
Ha, okey tamam. Hadi.
Kanka senin için yer yok galiba bu uçak. Oğlum bu uçak nereden almışım lan ben? Harbi yer yok mu lan arkada? Oğlum arkaya bir aranıza kucağınıza mucağınıza.
<laughs> Ben 5M'de olsak alırdım.
Kanka sen nereye ışından biliyor musun? Allah çarpacak dur arkadaşlar.
Lan! Ya senin ben...
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Allah'ım manyakları. Sabır. Sabır 2004 deli manyak. Allah inemiyoruz, inemiyoruz dur Allah. İşte arkadaşlar uçağı böyle herkes indiremez, görüyor musunuz?
Of harbi.
Uçağı böyle herkes indiremez. Öldüm galiba. O.
Herkes işte böyle indiremiyor, anladın mı ya?
Baksana şuna, yan yatırdı helikopteri. Ay, mükemmel bir park.
Şahsen harika. Muhteşem.
Şimdi arkadaşlar lütfen herkes kendi arabalarını alabilir mi? Adam akıllı arabalarını. Ve bir arabada bir çizik bile görmek istemiyorum. Evet arkadaşlar diler burada, diler öbür tarafta. Tamam burada bir yerlere park edin. Dağılacağız böyle bu taraflara.
Kardeşim dur, arabamı bir modifiye edeyim.
Tamam, isteyenler arabaya isteyenler arabanın modifiyesiyle üzerindeki kıyafeti de uyumlu yapabilir.
Ben bekliyorum sizi kanka, benim çok fazla eski arabam yok.
Ben de şuradan bir tane alıp geliyorum hemen. Böyle güzelinden bir tane.
Zamanında para hilesi yaptığım için çok.
Ben böyle
Hile, hile kesin hile.
46 galiba. Ha. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oy oy.
Bu hayat beni çok yordu.
Evet ben de arabamı getirdim arkadaşlar.
Kanka bak, normal araba da alabiliyor muyuz?
Normal araba değil. Kanka klasik araba görüntüsü olsun ya. Onun o Z-Type getirmiş herif. Kanka klasik araba görüntüsü olması lazım. Hani bakınca hani mesela kalkıp şey falan getirme, ne bileyim Zentorno'dur, Krieger falan getirme. <laughs> Arkadaşlar puanlarınızı lütfen en sona saklayın. Sakın ağzınıza bak puan falan çıkmasın, lütfen yapmayın. Arabanız ayrıca benzinli mi, LPG'li mi, elektrikli mi, tüplü mü, bunların hepsini birazdan açıklayacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Ya LGBT'liyse?
Neyle?
Ne?
Desteklemiyorum deyip geçeceğim. Ne yapacağım oğlum?
<laughs>
<laughs> Desteklemiyorum.
Evet, Brad Pitt geliyor, bakalım ne tarz bir arabayla geliyor.
Müziği alayım.
Gelemedi. Oy oy oy. Kanka sen de nerede? Şöyle şurada bir yerde dururuz kanka, sen de şurada bir yerde. Şöyle
Benim arabanın yanına koy.
Buraya çek gel.
Ha, oraya da çekebilirsin. Arabaya zarar vermeyin gençler, arabalara. Kokoreçimiz geliyor. Hadi inşallah bugün gelecek.
<laughs>
Ama anısı var. Ben bunu yüksek puan vereceğim bu arada.
Şuraya park etsene.
Hiç kusura bakmayın.
Bak bak buraya buraya buraya.
<chuckles> Kornaya bakın nasıl.
Kendi arabam olmasa bile vereceğim. Yok, arabanın çok pis anısı var bende ya.
Baba bu araba bende de vardı da çok getirmek istemedim. Bunu kesin biri getirecek diye düşündüm.
Bende de vardı da.
Şöyle söyleyeyim. 5M'de aile açmamın sebebi bu araba. Roosevelt.
Sabır sen de bütün kapıları aç kanka.
Nasıl yapacağım oğlum onu?
Kanka M'ye bas. Manage Vehicles.
Al açıyorum işte.
Ya öyle değil lan.
Ya. Okey. Bakayım bunda motor aynı. Evet, hepimizin motoru aynı.
Aynı.
Gelmedi şu parmakla gösterme.
Evet, teşekkürler. Moşe Bey, arabanızın kaputu kapanmış. Açabilir misiniz efendim?
Lan.
<laughs>
Kanka bu savaş.
Oğlum AFK'ydım, oyuna gireyim dedim.
Manyak?
Silahı ateş ettin dur.
Benim arabaya mı geldi o mermi?
Evet, özür dilerim. Benden eksi kırarsınız arkadaşlar, özür dilerim.
Ben yazıklar olsun.
Bir şey yazıyordum Discord'da.
Ben artı bir puan istiyorum.
Yaz kanka, bana eksi yaz. Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Benim hatam, bana -1 yaz kanka.
Tamam.
Sıkıntı yok hocam,
Şimdi arkadaşlar sırayla başlıyoruz.
Vallahi bilerek yapmadım. Bilerek yapsam söylerim. Bugün sakarlığım içinde.
Tamam boş ver. Şimdi herkes kendi arabasını tanıtacak arkadaşlar. İlk başta başlamak isteyen var mı?
Senden başladık işte, gel.
Yok, benden başlamayalım.
Ben başlayayım, hem eksi puanı kırsın.
Evet, Moşe Bey buyurun, arabanızı tanıtın bize.
Benim sorun değil.
Tüh, yazıklar olsun.
Benim yüzümden oldu ya.
<laughs> Şimdi
Evet Moşe Bey, arabanızı tanıtın.
Evet.
Teşekkürler.
Bagajı küçük bir kere.
efendim arabam Bugatti Type
<laughs>
Bagajı yok arabanın.
58.
Ya seni bitecek.
Arabanın bagajı yok çünkü yarış arabası.
Evet buyurun devam edin.
Efendim ciddi alınmıyorum. Ben anlatmayacağım.
Tamam buyurun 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 buyurun.
<laughs>
Yani kusura bakmayın, benim en ciddi halim bu.
Efendim ya bu saygısızlık yapıyor.
Anlatabiliyor muyum yani?
Şu tipe bak abi.
Ben şu an... <laughs> Neye gülüyorsun oğlum? Komik mi?
Hadi bak ya.
Komik mi?
Burada herkes jilet gibi giyinmiş, tamam mı? Bir de şuna bakalım.
Oğlum ben buraya satın almaya geldim. Zengin bir adamım ben. Zengin.
Ay tamam hadi.
Neyse tamam, buyurun devam.
Moşe Bey buyurun.
Efendim öncelikle arkadaşlar merhaba.
Kanka git. Merhabalar merhabalar.
Kaç para istiyorsun mu?
Efendim arabam Bugatti Type 58, pardon Type 57, özür dilerim.
Buyurun.
Type deyince bir an şey oldum, kusura bakmayın.
Evet. Evet.
Type 57 direkt olarak 1937 yılında üretilmiş bir arabadır. 3.2 litrelik bir motor hacmi vardır. Yani 3200 cc'dir. Üstüne üstlük 223 beygir üretmektedir. Yani onun dışında ise efendim arabamız iki kapılıdır. Motor ise 8 sıralı sisteme sahiptir. 24 valve'tir. Valve'tir. Ay, konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ayrıca soğutma sistemi olarak turbo değil kompresör kullanmakta. Onun dışında da 5500 Nm tork üretmekte kendisi. Aynı zamanda iki çeker, arkadan itiş. Bu kadar arkadaşlar.
Tamamdır.
Bu bilgisi olarak da 3 metre uzunluğa sahip. Bu kadar.
Tamamdır. Bir de arabanızın sesini de duyabilir miyiz
Dakika şimdi ben bir...
Hayır yine döndü.
bir de?
Şimdi benim anlamadığım şey arabasının rengini, lastiğini, neden böyle olduğunu falan anlatması gerek yok mu ya?
Hı?
Ya Damla Hoca mısın sen ama?
Nasıl
Öncelikle bir...
Tamam mı, sen kimsin?
Canım uzaklaş uzaklaş hadi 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 hadi.
Hayda.
Allah'ım. <laughs>
<laughs>
Terbiyesiz. O siktir. Parası bana gene geldi. Parasını geri ben aldım. Evet, kan çıktı.
Evet, o arkadaş gün. Moşe Bey, arabanızın bir de sesini de bir duyabilirsek çok güzel olur.
Efendim, egzozu titanyum ay, pardon alt taptaydım.
Evet baby'si anlat bakalım bize bunu.
<chuckles> Efendim. <laughs> Efendim aracım titanyum egzoz olup daha yeni modifiye
Evet.
<laughs>
edilmiştir. Motor sistemi değiştirilmiş.
Hoş geldiniz.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir dakika şeydeki gibi bekle bir kapatma kaputu. Sanayideki dayılar gibi test edeceğim kaputu sağlam.
Efendim puandan kırılmasını istiyorum. Bu arkadaş benim arabamın üstüne çıkıp tepiniyor.
Terbiyesiz.
Tepinmedim, tepinmedim.
Vereceğiniz puanlara ben karışamam arkadaşlar lütfen.
Hepsi
<clears throat>
Ben Behlül Bey'in arabasını <laughs> incelemek istiyorum.
Tamam evet. Kokori... Aa, araba gitti.
Ananı satayım.
<laughs> Ya.
Kanka gitti. Kanka yanlış tuşa bastım.
Evet, tamam Brad Pitt Bey, sizin arabanızdan devam edelim lütfen.
Kanka ne zaman nasıl gel? Ya.
Tamam Brad Pitt Bey lütfen siz anlatın.
Başka
Tamam yeter yeter.
Aa tamam lan
Tamam tamam.
araba yapın tamam.
araba zaten yakındaymış.
Ha.
Tamam. Tamam.
Öncelikle bir dakika, şu şarkıyı durdurmam lazım.
Hı.
Öncelikle arabam eski bir model Corvette.
Hı.
Baştan söylüyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Bu kadar.
Bu kadardı.
Tamam hadi gidelim. <laughs>
Şaka şaka, gel gel buraya.
<chuckles> Gidiyoruz.
Buyurun.
Efendim Corvette'lerin o bildiğimiz basic tasarımının ilk çıktığı yıllardan bir nadide bir parçadır kendisi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ay.
Efendim kendisinde özel bir renk yaptık. Biz buna İngiliz yeşili diyoruz. Bu rengin özelliği de F1 pilotlarının arabanı da <laughs> Evet, devam ediyorum ben.
<laughs> Buyurun tamam devam edelim Ahmet Bey.
Efendim aracımın rengi 1900 ve 1800'lü yıllarda yapılan Formula 1 yarışlarında İngiliz pilotlarının ne sallaması lan?
Ya sallama ha, oradan boya kalmıştır ha.
Hayır.
Oradan boya kalmıştır ha.
Landır.
İngiliz pilotların kullandığı renktir bu. Ve ben de bir İngiliz arabası ve kıyafetimin uygun olduğunu düşündüğüm için yeşil yaptım. Efendim aracımız nesilden nesile aktarılan müthiş bir motora sahiptir. Kendisi V6 V8 olarak ikiye ayrılır. Bazı paketler V6.
Bu Gürcü motoru mu?
Hayır efendim, bu Gürcü değil.
Bu Gürcü motoru mu?
Hayır, bu V6 değil, bu V8.
Gürcü mu?
Hayır, V8 bu V8.
Gürcü mu?
Hayır. İndir o silahını aşağı. Neyse dediğim gibi V8 motora sahiptir.
Evet.
Aracımın rengini anlattım sizlere.
Kaymasın şeyi ben kaymasın.
<clears throat> Aracımın rengini size anlattım <laughs> ve V8 olduğunu söyledim.
Evet.
Yani ve yarış çizgileri var. Bir dakika, şu kaputu kapatmam lazım. Yarış çizgilerini gördünüz mü siz bilmiyorum.
Beyefendi gözükmüyor.
Evet gördük efendim, teşekkür ederim. <laughs>
Yani bilmiyorum, renk körü olduğunuzu düşünüyorum.
Bir dakika ya, bir dakika ya.
Puan kıralım, hemen puan kıralım lütfen. <laughs>
Ya bir dakika ya. <laughs> Neyse işte yarış çizgilerim var. Müthiş bir arabadır.
Bu mavi arabadan devam edelim.
Yo.
Öncelikle ben arabamı özellikle aldım.
Buyurun.
Brian beyefendiyle tamamen aynı özelliklere sahip. Fakat benim arabam V8 Twin Turbolu. Özellikle yaptım çünkü
Twin turbo mu? Ben burada turbo falan
İşte.
evet.
göremiyorum.
<laughs>
Turbo çünkü arka
Bir dakika, burada turbo falan yok.
Hayır.
tarafta.
Arka taraf.
Beyefendi sürçülisan etti büyük ihtimalle. Twin Turbo değil bu araba bir kere.
Allah
Bir kere.
Supercharged,
Allah.
Hayır.
anlatabiliyor muyum? Bu eski bir araba çünkü.
Hayır, turbo. Çünkü ikisi
Hayır, turbo yok bu arada.
Yok yok, ben turbo
birlikte çalışıyor. İkisi birlikte çalışabiliyor beyefendi.
Kardeşim
göremiyorum. Ben turbo göremiyorum.
Arka tarafta şey, egzosun oralarda çünkü turbo.
piston başına bak kardeşim ya.
Bakayım.
Kanka eğilince çıkıyor.
Evet,
Neyse dur dur
Ben
bak gel buraya gel.
dinleyin dinleyin dinleyin.
Ben sana Nitro'yu göstereceğim.
Bir dakika.
ustam eğil de bak diyor, ben bu adamdan şikayetçiyim.
<chuckles>
<laughs>
Hocam arkada hiçbir şey yok. Yalan.
Bekle ben bir arabayı çalıştırayım.
Tamamıyla kuru iftira.
Ben bir arabayı çalıştırmak istiyorum.
Nasıl ya?
Çalıştıramıyorum.
Nasıl?
Arabada da çalışıyor.
Buyurun efendim.
Arabamı tanıtıyorum.
He.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar öncelikle şurada görmüş olduğunuz üzere arabamızın bir motoru var.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
Nerede? Ha, şurada mı?
Şurada gördüğünüz olduğunuz.
Ben sizin o bir dakika hocam nasıl motoru ya? Ben sizin devrimci gücünüzle ilerliyor sanıyordum ama.
Bu benim arada devrimci gücümü şey yapıyorum.
Thor'la bir akrabanız var mı?
Bir saniye, bir saniye. Arada devrimci gücümü aktive ediyorum çünkü araba bir yerden sonra gitmiyor, ittirmeye başlıyoruz.
Onu fark ettim.
O yüzden
Yani elinizde tırpan olduğunu düşünüyordum ama bakıyorum
Aynısını ben de yaşıyorum.
yok.
ki baston şeker tutuyorsunuz.
Baston şeker. Thor benim çok uzaktan akrabam oluyor. O yüzden yani bu şekere ne alakası var beyefendi?
Torbacı mısınız peki?
<laughs>
Bilmem, şeker falan dedi. Pardon pardon pardon. Thor'dan türettim biraz. Kusura bakmayın. Benim hatam.
Neyse nerede kalmıştık? Şu beyefendi bir daha beni bölmezse, pardon hanımefendi bilmiyorum.
Buyurun.
Sincap mısın? <chuckles> İki tane
Beyefendi diyeceksin.
Faruk Bey, bir şey sorabilir miyim?
kısa far, üç tane evet.
Koko Bey, acaba sopamı tutabilir misiniz?
Ya defol git ya. Daha ne olduğunu bilmediğim bir motoru var işte her neyse.
Evet.
Gördüğünüz üzere iki tane yedek lastikleri var sağda ve solda olmak üzere.
Evet, onu da fark ettik, evet.
Bu lastikler yolda kalmanın şeyiyle birlikte kalıyor, geliyor.
Buyurun.
Arkada her an her şey olabilir diye,
Aa, çeyiz var.
<laughs>
evet her an evlenebilirim diye çeyizimi de koymuşum. Hani
Vallahi.
Yolda her an bir kız görüp evlenebilir.
uzun uzun yolculuklara da altta görmüş olduğunuz plaka benim özel plakamdır, Kokoriç.
Peki beyefendi. Beyefendi.
Evet, onu da gördük.
Bu araba kaç kişilik?
Evet.
Araba kaç kişilik?
Bu araba efendim ne kadar binmek istiyorsunuz o kadar kişilik.
Oo.
Ama sizde o kişilik var mı bilmiyorum.
Bana kaç kişi binebildiğimi söyle bana.
Hadi bakalım.
Oy,
Oy abi yok, bu saatte sonra yok. Moşe kaybetti direkt abi. <laughs>
Şimdi şu
<laughs>
Yani.
şekilde söylemek istiyorum ki bakın araba dedemden kaldı.
Buyurun.
O yüzden biraz hasarlı.
Evet, arabanız birazdan yanabilir çünkü <laughs> flare gun atmış birisi olmuş.
Evet yanacak yapmasın. Araba Ghost Rider olan dedemden kaldı. Şimdi içeride görmüş olduğunuz vites ve direksiyon çok eski olduğundan dolayı arada çıkıyor ve
Lan oğlum! Ya!
Hayır.
Ya yok abi, bunlarla bir şey yapılmaz, yok Allah aşkına. Yok bu Car Meet'in ilk ve son bölümü ya, yok bitti daha. <laughs>
Hocam etraf aydınlansın dedim, bir baktım adama.
Ya baba biz fener tutuyoruz biz.
öyle etraf mı aydınlanır ama?
Sen niye şey yapıyorsun? Bak fener var burada kocaman, bak fener. Bak görüyor musun? Bak fener, el feneri yeni icat edildi. Sen bilmezsin.
Neyse devam.
Allah Allah. Tamam Kokoreç Bey
Devam.
Dur geliyorum bekle geliyorum.
neredesiniz? <laughs> Nereye gittin?
Geliyorum bekle.
Ya oğlum!
Lan.
Oğlum yapmayın yapmayın yeter.
Devam.
Aa, martı geldi ama.
Bak bak şurada şurada martı burada, bak bak.
Dur dur, iniyor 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 iniyor.
<laughs> Martı geliyor.
Bum.
Simit atın simit.
Evet, nerede kalmıştık? Evet, görmüş olduğunuz araba. Bir dakika, ben kameraman gelmedi, dur. Bazı ahlaksızlar yüzünden kamera şeyler kapanmış da.
Öncelikle
Evet.
Evet.
Her neyse, nerede kalmıştık? Orada görmüş olduğunuz üzere Tesla'dan mütevellit, Tesla bizden çaldı. Arabanın içinde ne şey var, gaz pedalı var, ne bir şey var, kendi gidiyor.
<laughs> bir şey soracağım.
Oha orada lan.
Peki vites topu nerede? Ben vites topu göremedim burada.
Vites topunu arkanı dön, ben sana göstereceğim.
Bu araba otomatik falan.
Terbiyesiz. Ben puan kırıyorum.
Her neyse, şimdi efendim size bir şey göstermek istiyorum.
Yazıklar olsun.
Benim izninizle kornasına bakın.
<laughs> Buyurun. Bakalım. Ya oğlum ya yeter.
Ah!
Ya kim yaptı bunu? Ben yapmadım.
Lan.
Ya Lonely'sini bir dakika.
Abi yok bunlar çok değişti. Abi. Lan ya oğlum.
Bunu ben yapmadım.
Evet.
Buraya gelin buraya, neredesiniz?
Jeti ile gelecek.
Tamam, Car Meet bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abi ben anlatmadım.
Efendim görmüş olduğunuz üzere bu yeni bir klasik arabam olmakta abi.
<laughs> <laughs>
Bak,
Arkadaşlar şuraya gelelim. Tamam bir tek benim araba kaldı. Allah aşkına şunu yapalım bitirelim. Defolup gidelim o zaman.
Tam tanıtım yaptık değil mi? Dur ben arabayla geliyorum bir tane.
Bir tek benimki kaldı kanka. Tanıtım yapanların arabaya ihtiyacı yok.
Kardeşim benim arabam hala ayakta.
Senin araban helal olsun. Senin araba çok... Arkadaşlar öncelikle buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Evet, sizdeyiz.
Şimdi arabamı hızlıca tanıtım. Arabamın markası Roosevelt yok lan değil pardon. Stafford. Enus Stafford arkadaşlar.
Stafford.
Stanford.
Aynen. Bu araba tam tamına 3 beygir gücünde arkadaşlar.
Yok yanlışınız var.
Ve
50 beygir.
3 tane at mı götürüyor?
evet 3 tane, bunun için 3 tane at sıkıştırmışlar.
Lütfen.
3 beygir olmuş bu araba. Totalde 16 az olsun öz olsun var.
3 beygir biraz az değil mi efendim? Doğru, güzel, güzel, güzel laftı.
16 silindirlik bir motoru var ve çok değişik bir yanı var.
Evet.
Bu arabanın camları kağıttan.
Kağıttan.
Wow.
Tabi.
Kağıt mı?
Özel olarak yapılmış.
Denemek isterim efendim.
Lanet olsun.
Denemek isterim.
Tabi nasıl bir deneme peki bu?
Evet, kağıttanmış.
Kağıttan dediğim gibi doğru.
Ya.
Ayrıca gördüğünüz üzere kocaman bir bagajı var. Peki neden kocaman bir bagajı var? Öldürdüğüm insanları buraya koyup seyahat etmek için.
Nasıl?
<laughs>
Aa!
Lanet
<laughs>
İşte örnek bu. Örnek bu.
Evet.
Gösteriyorum şimdi, hazırsanız.
Slash me alır.
Mesela koyun, koyun efendim. Bak gördünüz mü? Gitti.
Slash me bagaja koyar.
Gördünüz mü? Gördüğünüz üzere oldu. Onun dışında
Bak bitti.
Tabii tabii.
bakın lastikler özel tasarım. Bu özel tasarımdan sadece benim arabamda görebilirsiniz.
Benim lastiklerimi çalmışsınız beyefendi bu arada.
Yo.
İtiraz ediyorum.
Yo
Alakası yok. Design olarak değil, direkt jant olarak söylüyorum ben. Lütfen böyle olmaz.
Jantları da aynı.
Neyse
Bakabilirsiniz efendim.
Yok, alakası yok.
Buyurun.
evet. Devam edelim.
Ayrıca benim plakam da yine özel bir plaka. Gördüğünüz üzere burada Fletcher yazıyor. Falafelence yazıyor.
Fla fla flaca.
Tabi.
Efendim illegal koymuşsunuz plakayı bu arada.
Evet gördüm.
Yarışmadan elemek istiyorum ben.
Alakası yok. Ve bir de son olarak da benim plakam da, benim kornam da özel bir korna. Lütfen dinler misiniz?
Evet.
Pardon, arabamı sıkıyorlar da kusura bakmayın.
Bu kadar.
Ha, pardon.
Müthiş. Müthiş.
Taklitler ölsünü azaltır.
Müthiş.
Benim Kokoreç'i bu yarışmadan diskalifiye et.
Hop. Hop. <laughs>
<laughs>
Ya yine parasını aldı.
Parayı ben aldım.
Lanet olsun beni öldüremezsiniz.
Tamam evet arkadaşlar Car Meet'imiz bu kadar.
<laughs>
Şimdi herkesten ben ufaktan puanları rica edeceğim.
Bak şimdi gerçekten
Ama kapalı kapalı olacak, o yüzden bana Discord'dan yazın lan.
kanka yok ya.
Tam baş harfleri mi yazalım, ne yapalım?
Arkadaşlar bana Discord'dan yazar mısınız?
Dur. Ben arabamı alıyorum. Bir dakika, ben arabamı alıyorum ve gidiyorum puanlamaya. Hadi bakalım.
<laughs> Arabamı alamaya gidiyorum puanlamaya. Bana 2 dakikanızı alır. Bana özelden Discord'dan kime kaç puan verdiğinizi yazın lütfen efendim. Teşekkür ederim. Evet şimdi arkadaşlar puanlarınız açıklandı.
Beni.
Ben bizzat hepsini yaptım tek tek. Tabi şu anda kimin kime puan verdiğini ilk başta söylemeyeceğim. Daha sonra ben bunun tablosunu çıkardığımda oradan bakarsınız. Şimdi 5.'den başlıyorum, sonuncudan. Hazır mıyız arkadaşlar?
Brad Pitt. Evet evet, buyur buyur.
Moşe moşe.
5. olan arkadaşımız ne yazık ki Lonely oldu arkadaşlar.
Yani.
14,5 puanla 5. sırada şu anda. Aldığı puanları söylüyorum. Kimin verdiğini söylemeyeceğim. 5 puan almış. 5 puan almış. 4,5 puan almış. Bir de 0 puan almış.
Oha! Sıfırı kim verdi?
Sıfırı kim verdi?
Hangi hayvan?
Sıfırı kesin kendisi verdi bak falan deyip böyle.
<laughs> Her neyse. Evet, şimdi
Giriş pardon.
Kıskançlık yapan biri gibi geldi falan.
Oğlum ben verdim.
Ay Kovay.
Oğlum sıfırı ben verdim. Adam arabamı patlattı.
Şerefsiz.
<laughs> Dördüncüyü açıklıyorum.
Evet.
Brad Pitt.
Dördüncü olan arkadaşımız Brad Pitt oluyor arkadaşlar.
Ya of kardeşim ya.
Onun puanını da söylüyorum. 7, 7, 7, 1, 1.
Bir bir verenlerin hepsini
Merak deme öyle deme öyle.
zevksiz insanlar.
Yok belki iyi insanlardır deme.
Ya yok.
Belki
<laughs> Belki.
Zevksiz.
deme kanka, belki iyi bir
Ulan ben acıdım lan. Güzel bir puan verdim. Vermez olaydım.
Üçüncü.
Üçüncü olan arkadaşımız Kokoreç oluyor arkadaşlar.
Ya yalanını yesinler ya.
Ya bırak ya.
Vallahi
İmkansız kanka.
Yazıklar olsun ya.
sana verilen puanları söylüyorum.
Evet ver abi, söyle puanları.
7, 6, 4, 3,5.
Evet. Evet. Lan o 3,5 verenin ben.
Ya sus. Ben sana 3,5 veriyorum. Adamın bana verdiği puanı var. 1.
Sen bana 3,5 mu verdin? Sen verdin.
Evet.
Bak ben bütün puanlarımı taka geçiriyorum.
Evet.
Taka, tamam mı?
Yo, o geçti artık ama öyle olmaz.
O benim yok kanka. Hayır,
Ya bırak.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
ben bütün puanlarımı o adama o kötü o adam
Bir sonraki Car Meet'e. Bir sonraki Car Meet'e. Evet, ikinci olan arkadaş çok ufak bir farkla falan.
Moşe bak ya, Moşe birinci flaflancı.
<laughs>
Allah Allah. Nasıl acaba?
İkinci olan kişi tabii ki Moşe.
Kanal mı ki o?
<laughs>
Ya. <laughs>
Kanal.
Ona verilen puanları söyleyeyim.
Bro.
8, 7, 5,5, 2.
İkiyi kim vermiş?
2 veren kim lan?
Kanka ben verdim.
Ya sen ne adi bir insan oldun ya.
<laughs>
Yemekteyiz iki adamlar gibi işte.
Ya yemin ederim ya.
<laughs>
Benim aldığım puanları söyleyeyim. 10 vermiş, 6 vermiş, 5 vermişler, 4,5 vermişler bana.
Ben verdim.
Öncelikle bize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de kendime Car Meet rolleri.
Oğlum 10 puanı ben verdim.
Ben de zaten oyunda atmış. Evet arkadaşlar, hepinize Car Meet yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Aha CB oyuna girdi.
Rica ederim.
Bir sonraki Car Meet'te görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi dağılın. Toplayın, toplayın tezgahı. Hadi gidiyoruz.
Ay, ay, topla tezgahı.
Hadi görüşürüz, bay bay.